Çok değerli konuklarımız, teşkilat mensuplarımız, misafirlerimiz, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, dostlarımız, canlarımız, hemşerilerimiz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, sağ olun, var olun, iyi ki de geldiniz. Efendim, yaklaşık 40 günü geçti. 20 Nisan'dan bu yana 12 Haziran seçimleri için yollardayız. Çok şükür bugün itibariyle geldiğimiz noktada AK Parti'nin Tekirdağ ilinde çok farklı olarak artık kabullenildiği, Tekirdağ'da birinci parti olacağı, en çok milletvekiline sahip olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Müşahedelerimiz var. Bizzat görüştüğümüz insanlar var. Bir defa şunu açıkça ortaya koyuyorum. Artık merkez sağ demokrat muhafazakar çizgi olan AK Parti'nin çizgisinde şimdiye kadar Tekirdağ bu ülkeye hizmet etmiş birçok siyasi parti, Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi gibi mensuplarının bizim çatımızın altında rahatlıkla birleştiğini müşahede ettim. Bu önemli bir gelişme. Bir başka gelişme, şimdiye kadar görüştüğüm birçok sivil toplum kuruluşlarının veya kanaat önderi diyeceğimiz insanların kanaatlerinin artık istikrar için Türkiye'de yapılanlar, bu hizmetler nedeniyle AK Parti'de birleştiklerini gördüm. Ve sol partilerden, DSP'den, CHP'den rahatlıkla vatandaşlarımızın biz artık takım tutar gibi parti tutmuyoruz. Birçok köylerde bu biraz fazla kemikleşme veya böyle biz yıllardan beri işte sol partiye mensubuz, onun için biz bundan vazgeçmeyiz diyorlardı eski seçimlerde. Şimdi üçüncü genel seçimi yapıyor AK Parti.
3 tane de 2 tane mahalli seçim, 5, 2 referandum, bu 7. oluyor. Geldiğimiz noktada artık partimizle ilgili birçok istifhamların ortadan kalktığını, her köyde ama her köyde, her beldede, her yerleşim yerinde AK Parti'nin hizmetiyle, yaptıklarıyla, bir eseriyle var olduğunu gördüm. Ve vatandaş artık ben işte eskiden beri sol partilerin mensubuyum, onun için sola vereceğim demiyor. Şunu diyor, istikrardan yana oy kullanacağım diyor. Hizmetten yana oy kullanacağım diyor. Nankör değilim. Bakın bu ifadeler bizzat benim müşahedelerim. Ben nankör değilim. Sağlık hizmeti aldım. Gittim en ağır ameliyatı oldum. 5 kuruş ödemeden kalp ameliyatı oldum. 60 lira diyor sadece masrafım oldu diyor. Geldim diyor, sağlık hizmeti aldım. Bu nedenle ben nankör değilim, size vereceğim diyor. Bugün hastanede gezdik. Tabii ki hastalara bir şey denmiyor. Sadece uygun olanlarını ziyaret ettik. İnanın gözlerim doldu yer yer. O hasta halinde diyor ki bana çok iyi bakıyorlar. Buradan çok iyi hizmet alıyorum. Bunu hükümetiniz sayesinde, AK Parti sayesinde, Recep Tayyip Erdoğan sayesinde aldığımın şuurundayım, bilincindeyim. Onun için ben size oy vereceğim diyorlar. Yani değerli dostlarım, çok şükür bugün Türkiye'de zaten AK Parti biliyorsunuz belli bir yerde %50'lere neredeyse tırmanıyor. Ama Tekirdağ bizim tabii gündemimiz, bizim mahallemiz burası, bizim çöplüğümüz burası. Burada çok kararlıyız ve bu yaşadığımız 40 günlük kampanyanın sonucunda teşkilatlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla, bütün kanaat önderleriyle artık Tekirdağ'da AK Parti'nin birinci parti olacağına muhakkak gözüyle bakılıyor. Ve biz de bunu böyle mütalaa ediyoruz. İnşallah biz en yüksek oyu alacağız, birinci parti olacağız ve en fazla milletvekilini çıkararak Tekirdağ'daki vatandaşlarımızın kanaatlerinin değişmesiyle buradaki işte sahiller öyle veya böyle tarzındaki yaftaların kalkacağına kesin inanıyoruz. Dolayısıyla bu bize tabii ki büyük gurur veriyor. Son 10 güne giriyoruz. Bu 10 günde eforumuz, çalışmalarımız daha da artarak devam edecek. Bu akşamki yemeğe uzaktan yakından gelen bütün teşkilat mensuplarımıza, sivil toplum kuruluşlarına, basın mensuplarımıza Misafirlerimize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, afiyet olsun diyorum. İstikrar sürecek, Tekirdağ büyüyecek, Türkiye hazır, Tekirdağ hazır. Hedef 2023 diyorum, saygılar sunuyorum, iyi akşamlar diliyorum.